Hanımlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte çift renkli zincir nasıl çekeriz onu göreceğiz. Çanta saplarında kullanabilirsiniz. Telefon kılıfları örülüyor, onlarda kullanabilirsiniz. Askı olarak kullanabilirsiniz. Tokaların bandanası olarak kullanabilirsiniz. Bir sürü yerde kullanılır. İşinize yarar diye düşünüyorum. Şimdi öncelikle kullanmak istediğim iki rengi birleştirdim. Bir tane zincir çekiyorum. Bir zincir çektim. Sonra ipin bir tanesini parmağıma doluyorum. Bir tanesini tığın üstünden geçiriyorum ve zincir çekiyorum. Tekrar tığın üstünden geçirdim, zincir çektim. Bu şekilde aslında çok basit ama bir sürü yerde kullanılabilecek bir zincir şekli. Gördüğünüz gibi tığın üstüne doluyorum, içinden çıkarıyorum. Tığın üstüne doluyorum, içinden çıkarıyorum. Arkasını, önünü, her yeri kullanılabilir. Çok güzel oluyor. Biraz örelim. Çok da hızlı ilerliyor gördüğünüz gibi. Bu şekilde. En son yine ikisini birlikte yapıp kesebiliriz. Şimdi diğer bir yöntem göstereceğim. Bunu bileklik olarak da kullanabilirsiniz bence. Güzel oldu gayet. Şimdi diğer yöntemi göstereceğim. Öncelikle iki tane zincir çekiyoruz. Şu çektiğimiz ilk zincire battım, bir sık iğne yaptım. Sonra bunu çeviriyorum. Arka kısmında şöyle iki tane çıkıntı oluyor. Bir sonrakinde daha net anlayacaksınız.
Bu çıkıntıdan geçirdim ve yine bir sık iğne yaptım. Sonra döndürdüm tekrar. Gördüğünüz gibi bu çıkıntı belli oluyor. Buradan geçirdim ve yine sık iğne yaptım. Tekrar döndürüyorum. Yine aynı şekilde buradan geçirdim. Sık iğne yaptım. Döndürdüm. Yani her defasında döndürüp bu arkadaki loba batıp sık iğne yapıyorum. Döndürüyorum. Sık iğne yaptım. Döndürdüm. Gördüğünüz gibi modelimiz oluşmaya başladı. Bunu her şeyde kullanabilirsiniz. Eliniz alışınca hızlı da ilerliyor. Biraz bol bol yaparsanız daha rahat olur. Gördüğünüz gibi bunu ne yapıyorum? Arkasını döndürüyorum. Buradaki gördüğüm loba batıyorum. Bunun içinden geçiriyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Tekrar döndürüyorum. İçinden geçiriyorum. Sık iğne yapıyorum. Bu da böyle bir model oluyor. Umarım faydalı olmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hepinize kolay gelsin.